Tek başımıza hayatta kalmaya çalışacağız. Bakalım kaçıncı dalgaya kadar hayatta kalmayı başaracağız. Elimizde yeterince cephane var. Yeterince de düşman geliyor. Saklanmamız gereken yere doğru gidelim. Buralarda bir yerde saklanmamız gerekiyor. Şöyle arkamızı kollayabileceğimiz bir yerde. Burada bir tane çelik yelek var. Yedek olarak onu kullanabiliriz. Şimdi geliyorlar. Geliyorsunuz. Dalga dalga geliyorlar. Evet. Şuraya bir kendimizi korumaya alalım. Nelerimiz var? Her şeylerimiz var. Gerek yok şimdilik. Şuradan farklı bir silah bulalım. Seri atış yapabilecek, atış gücümüzü yükseltecek tüfeklerimiz mevcut. Evet. Sen de gel, sen de gel. Şarjör değiştir. Yok mu gelen? Orada biri kalp krizinden öldü galiba <laughs> ateş etmeden. Don't mess with me. on sekizde on sekiz. Şimdi buralar tehlikeli olmaya başlıyor. Bana yaklaşmaya çalışan olursa en azından bir hmm, emniyet alalım. Şimdi gelmeye devam ediyorlar. Biz şöyle saklanarak, siper alarak işimizi halledelim. Orada mı saklanıyorsunuz? bir, iki, üç. Şuraya doğru ateş etsem zaten merminin önüne atlıyorlar. Yapay zeka mükemmel tabii ki. Her zamanki gibi. Şarjör değiştirelim. Bayağı kalabalık geliyorlar. O yüzden şöyle bir oraya duman atayım. Zehirlensinler falan filan. Fantazi kuralım.
En azından buraya doğru gelirlerse buraya doğru gelirlerse biraz duman alsınlar. Dumanlansınlar. Çünkü bu duman zehirliyor. Şurada birkaç birkaç tane Trevor kafalı adam kaldı. Şarjör değiştirelim. Kime dedin sen onu? Hadi. Zaten dalga bitmek üzere. O yüzden biz gidelim. Kendi gazımızla ölmeyelim de. Şurada birini görüyorum. Ama o beni görmüyor. İşte buradasın. Buradasın. Bence sana kendimiz gidebiliriz. Hem şu çelik yeleği alayım hem burada saklanan adam, onu alalım. Gidelim. Güzel. Devam. Neredeydik biz? Nerede saklanıyorduk? En azından bu kadar yaklaşan olursa patlatırım. Farklı bir silah var mı? İyi, bunda da altmış mermi var. Benim için geliyorlar. Gel bakalım. Şurada birisi var ve öldüremedim. Bayağı mermi sıktım. Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Sen ne yapıyorsun? Yeni bir dalga geliyor. Size bir el bombası hediye ettim ama pek bir işe yaramadı. Don't mess with me. Hmm.
Hiç mermi yemedik. Bu güzel bir şey. Şurada araba var. Arabayı nasıl patlatırsın? Patlatır mı? Ben hiçbir şey anlamadım. Patlatmadı. Gene orada bir herif bekliyor ya. Koş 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 koş. Gene orada birisi bekliyor. Gelmiyor. Hadi bakalım. Üçüncü dalgadayız ve hala hayattayız. Ee, biz gene saklanalım. Biz gene saklanalım yerimize. Başka bir silah istiyorum. Şöyle güçlü bir şey. Yeterince iyi mi? Evet, şöyle biraz daha saklanarak nişan alalım. Ben de seni yeterince şiddetli. Bu en sevdiğim silahlardan birisi. Şu helikopter bizim için sorun oluyor. O yüzden biraz size el bombasıyla oyalayalım. Gel hadi. Evet. Helikopter bizim çelik yeleğimize mal oldu. Bayağı zorluyor şu anda. Biz gene şunu alalım ya.
Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi. Silahın hakkını vermek lazım böyle. Uuu, bayağı heyecanlı. Şurada birini görüyorum. Şurada ölmeyen kim var ya şurada? Sen varsın, gördüm. Ama seni öyle öldüremeyiz. Knock knock, let's go. Şöyle bir şey yapayım sana. <laughs> Var mı başka ölmek isteyen? Öl lan işte. Şimdi şuradaki çelik yeleğe koştum, aldım ve şimdi senin üstüne koşacağım. Öldün. Dördüncü dalga benimsin. Buraya koyduklarım patlamamış. Bu iyi haber. Bu iyiye delalet. Hmm, başka ne var kullanmadığımız? Burada bayağı bir şey var aslında. Şu işe yarayabilir. Bu işe yarayabilir. Burada bu işe yarar. Bu işe yarar. Şu dalga dalga dalgalanıyor silahımız. Hadi bakalım. Biraz dalga geçelim sizinle. Here I come. Ah, devam. Şarjör bitene kadar devam.
Araba mı geldi? Bir araba var orada ama. Bombalar işe yaradı. Bitmiyorlar, bitmiyorlar, bitmiyorlar. Sen gel gene, gene sen gel. Ah. Gerçekten kolay değilsiniz. Gerçekten kolay değilsiniz. Var mı zıplamak isteyen? Şurada biri var ama. Zıpladın ama sen. Hemen şu şarjörü, ne şarjörü? Çelik yeleği almam gerekiyor. Vay, araç, araç geldi. Bizde de var bir şeyler. Boş gelmedik buraya. Boş gelmedik buraya. Ee, aslında şurayı tekrardan bombalamam gerekiyor. Mayınlamam gerekiyor buraları. Evet, aslında yapmam gereken şu. Ama, e, o zaman ben de patlarım. Bunu buraya yakına koyamam. Gerçi dalga bitti. Şunu bir öldüreyim de geleyim ben. Neredesin? Dalga dalgalandı.
Dalgamız dalgalandı. Evet, şimdi tekrardan burayı mayınlasak iyi olur. Yeterli mi? Bence yeterli. Niye? İnsan ölüyorum diye ağzını bozar mı ya? Ee, şundan. Hadi be. Yanlış. Yaklaşma bu tarafa. Bol bol salla. Aa, hadi. Ağır silaha geçmek zorundayım. Ağır silaha geçmek zorundayım artık. Beni bunu yapmaya mecbur bıraktınız. Bunu yapmaya mecbur bıraktınız beni. Hadi bakalım, şimdi siz düşünün. Şimdi, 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 şimdi şuradan hemen fazla zaman geçmeden uzaktaki canlıları toplayıp yerimize geçelim. Sonrasını sonra düşünürüz. Silahımızı alalım. Artık saklanmak yok. Artık saklanmak yok. Taktik yok. Bam bam. Şuradan geliyorlar.
Oo, bayağı canımız gitti. Temizliğe devam. Şurada biri var. Kim o? Bayağı bu dalgayı da bitirdik. Şaka maka bu da bitti. Devam. Mayınlarımı da hala patlatmadım. Buraya doğru yoğun bir şekilde gelirseniz kendimi koruyabilirim. Hatta benim benim meydana çıkmama hiç gerek yok. Ben şurada dursam yeter. Şurada beklesem yeterli bence. Çok gelen olursa da şurayı patlatırız. Nereden? Shittik. <laughs> Biz bir zamanlar shittik. Mermi yedik ya. Var mı böyle bir şey? Bekliyorum, gelin. Ben de senin. Ben gelmeyince siz hiç gelmiyorsunuz. Ben şuradan mı mermi yiyorum ya?
Evet. Şimdi gelen arabalar düşünsün. Temiz. Şimdi benim biraz can toplamam gerekiyor. Müsaadenizle. Ölmedik hala. Hadi hiçbir şey yapmayacağım. Buraya kadar gelin. Ya da şuraya saklanayım. Buraya da bir tane mayın koyalım. We got a brother down. Hadi gelin şu bombaları patlatacağım hadi. Öyle hadi. Şöyle biraz he- heyecan katalım.
We need to regroup now!
Aynen, siz regroup olun. Oo. Kendi mayınıma bastım.